Üç yatırım aracı içinde yılın iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayı neticesinde e, hepsi de bir miktar e, yatırımcısına getiri elde ettirmiş oldu. Ama bunları tek tek analiz edecek olursak iki bin yirmi dört yılının bir Ocağı'nda yirmi dört ayar altın fiyatı iki bin altmış lira civarında bir fiyattan alıcı buluyordu. Bugün gelinen noktada iki bin dört yüz yetmiş beş seksen lira aralığında e, alıcı buluyor. Bu da yılbaşından beri ilk altı ayın sonunda e, altın fiyatlarındaki artışın yüzde yirmi rakamına ulaştığı görülüyor. E, Euro ve dolar. E, Euro kuru da e, iki bin yirmi dördün bir Ocağı'nda otuz iki lira seksen seksen beş kuruş civarındaydı. Şu anda otuz dört lira yetmiş beş kuruş, otuz dört lira seksen altı kuruş civarında. Bu bir ara otuz beş lirayı da geçti ama şimdi otuz beş liranın çok az altında bir e, rakamda. Buna baktığımız zaman da Euro'daki yılbaşından beri altıncı ayın sonundaki artışı yüzde yedi gibi bir e, rakama ulaşıyor. yüzde yedilik bir artış var. Dolara bakıldığında da e, şu an itibariyle otuz üç liranın çok az altında otuz iki lira doksan altı kuruş e, gibi bir rakamı var ki bu otuz liraya çok yakın seyrediyordu bir Ocak iki bin yirmi dörtte yirmi dokuz lira yetmiş altı yetmiş yedi kuruş gibi bir açılış fiyatı vardı bir Ocak'ta. E, bununla baktığın zaman da dolardaki artış euronun e, üzerinde, biraz daha üzerinde ama altındaki yükselişe erişebilmiş değil. Çünkü yüzde dokuz buçukluk bir e, dolar kurunda da e, T L dolar kurunda artış var. E, Euro'da yüzde yedilik, dolarda yüzde dokuz buçukluk, altında yüzde yirmilik artış var. E şimdi buna bakıldığı zaman evet, altın yine e, ananevi yatırım araçları içinde yatırımcısının yüzünü güldürdü. E, yine e, bu üç ananevi yatırım aracı içinde e, popülaritesini korudu ve e, cazibe, hala cazip olduğunu, cazibesinin yüksek olduğunu yatırımcısına gösterdi. Hem Amerika'da hem Avrupa'da, artık Avrupa'da enflasyon yüzde iki civarında, e, Amerika'da e, yüzde bir buçuk, yüzde iki buçuk civarında bekleniyor ki bu enflasyon rakamları artık faiz indirmelerini e, de beraberinde getirmesi gerekiyor iktisadi olarak da. E, Bunlar Bu enflasyon düzeyinin kalıcı olduğuna inanırlarsa ki zaten yetkililerin bir kısmı bu yönde kanaat belirtiyor. En az bir sefer, e, tahminimce iki sefer yılın iki, altı, e, ikinci altı ayında, e, ikinci yarısında iki, bir veya iki sefer faiz indirimi Avrupa ve Amerika gerçekleştirecek. Bu faiz inmesiyle birlikte yabancı para e, gelişmekte olan ülkelerin e, paraları karşısına cazibesini yitireceği için altın bir miktar ivme kazanacaktır. Dolayısıyla bu birinci e, altı ayda yaptığı atağı öyle zannediyorum ki ikinci altı ayda biraz daha artırarak devam edecektir. Altın e, ters dolarizasyona rağmen uluslararası piyasada faiz e, Amerika ve Avrupa'da faizlerin düşmesiyle birlikte cazibesini artıracağı, Avrupalı ve Amerikalı için de iyi bir yatırım aracı, cazip bir yatırım aracı haline geleceği için Türk yatırımcısına da e, bugünkünden daha fazla kazandıracaktır diye düşünüyorum.
Valla ben gidemedim. yirmi beş yıl. Bir şey gideceğim ben. Az kaldı. Buyurun abi gidelim. Gidelim.